Merhaba arkadaşlar, Kedi Okulu'na hoş geldiniz. Ben Samet. Bugün sizlerle iki tane Hot Wheels Premium açacağız. Speed Machine serisini tamamladım dostlar tabii ki de. Bir tanesi Ford GT açacağız. Evet, şu Ford GT'mizi açalım. Dostlarım, şunları bir göstereceğim. Ters falan kamera falan çekiyorum. Durun, ben bir şunu yükseltmeye çalışacağım. Yükselteceğim 2 dakikalığına. Evet dostlarım, geldim. Şurada gördüğünüz gibi Ford GT'miz var. Burada işte Premium falan serilerimiz var. Şu bende var. Bu var, bu var, bu var, bu var. Ford GT'mizi açalım. Need for Speed serisindeki Ford GT'ye benziyor. Şey, yani hani şey Need for Speed filminde değil, Need for Speed oyunundaki Ford GT'ye benziyor dostlar. Dostlarım, gerçekten aracımızı açalım. İçinden bir tane parça çıkıyor. Bunlar ne olduğunu bilmiyorum. <clears throat> Attık parçaları gerçekten. Kazamız yaptı. Kazamız yaptı. Araba kontrol edelim. Arabamız ağır. Spoilerımız plastik. Stop detaylarımız, ön far detaylarımız var. Şurada Ford GT logomuz falan var. Ford GT logomuz var. Önde de sis farlarımız var. Yanda işte Ford 4 yazımız falan var. Ford yanlarda da Ford GT <clears throat> falan yazıyor. Ön stop detaylarımız var. İki diş egzozumuz var. Gördüğünüz gibi. Ön diş egzozumuz var. Bunlar ne diyor, ne olduğunu bilmiyorum. Spoilerımız plastik tabii ki de. Bakalım. İşte böyle bu arabamız. Düzgün falan gidiyor. Tam bir Amerikan arabası. Şimdi açacağımız araba Lamborghini Veneno. Daha sonra göstereceğim. Lamborghini Veneno'muzu açalım. Bu da 5. serimiz ve buradaki bu seriyi bitirmiş bulunmaktayım. İlk defa bir premium serisini bitirdim. Lamborghini Veneno'muzu açalım.
Lamborghini Veneno'muz kontrol ediyoruz. Çalışıyor işte. Arkada motor var işte, spor araba olduğu için. Ön stop detaylarımız var. Arka stop. Ön stop detaylarımız var. Şurada Lamborghini logomuz falan var. Arka stop detaylarımız var. 4 tane egzoz var. 4 tanesi yanında, 4 tanesi sağda. Böyle bir tane egzoz var. Ben bu Lamborghini'yi Zentorno'ya benzetiyorum. Hani GTA 5'te Zentorno var ya, oradaki arabaya benzetiyorum. Zentorno'ya benzetiyorum gerçekten dostlarım. <clears throat> Bundan sonra videolarımda dostlarım falan diyeceğim. Arkadaşlar falan da demeyeceğim. İlk başta arkadaşlar falan demeyeceğim. Dostlarım falan diyeceğim. Şu Lamborghini Need for Speed Hot Pursuit'ta vardı. Need for Speed Hot Pursuit oyununda vardı. Ya da Hot Pursuit'ta da vardı. Need for Speed Rivals'ta da vardı. <clears throat> O oyunda da böyle vardı, hatırlıyorsunuz. Polislerden falan kaçıyorduk. Ben bunu siliyorum. Tekerleklerimiz de kauçuk. Gördüğünüz gibi, bakalım kauçuk mu? Evet, tekerleklerimiz kauçuk. Tam plastik gerçekten. Bir de komple R10 üzerinden 10 veriyorum bunların ikisine. Neyse, bunlar ikisinin videosunu çektik. Kanalıma Ford GT ile. Şu Ford GT Gran Turismo, şu Ford GT, şu anda kullandığım Ford GT Gran Turismo oyunundaki Ford GT'ye benziyor gerçekten. Hani vardı ya, Ford GT falan vardı. Oradaki Ford GT'ye benziyor gerçekten dostlarım. Hani Gran Turismo oyununda kapağında, Gran Turismo 2 kapağında Ford GT vardı. Size isterseniz gösteririm. Oradaki Ford GT'ye benziyor gerçekten bu Ford GT'miz. Bu serinin ayrı bir tane videosunu çekeceğim. Hatta bugün çekeceğim. Neyse dostlarım, kanalıma abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Bu sırada şu kullandığımız serimizin teker teker arabalarını gösterelim. Teker teker arabalarını gösterelim ve seri tamamladığımızda ilk defa seri tamamladım diye bir video ekleyelim dostlar. Hadi bay bay.